Altın erkeğe niye haram? Ya niyesini bana sorma. Haram mı helal mı? Onu sor bana. Niye böyle? Bana sorma hakkın yok. Hikmet sorarsın edepli bir şekilde. Ben de bir şey bulursam sana anlatırım ama bulmak zorunda da değilim ve bulamaya da bilirim. Çünkü Allah ve Resulü bir şey hükmettiği zaman vallahu ya'lem ve entüm la ta'lemun diyor Kur'an. Allah bilir, siz bilmezsiniz. Ayet mi bu? Sana da söker, bana da söker. Allah bilir, siz bilmezsiniz. Sen neyini biliyorsun? Karnındaki bağırsağını bilmiyorsun. Bağırsağındaki kurdu bilmiyorsun. Efendim, beynindeki damarı bilmiyorsun. Hiçbir şeyden haberin yok. Bir pıhtı atmalık canın var. Anında felç olacaksın, gideceksin. Bu ikisi benim ümmetimin erkeklerine haram, kadınlarına helal diye kaldırdı, elinde gösterdi sahabesine. Sahih hadis. İpeklen altın. Şimdi bunun bana hikmetini sorma. Benim anladığım hikmeti herhalde biraz hunsalaştırıyor bu zinet takılar. Erkekler takarsa hunsalaştırıyor. Hormonu da bozuyormuş. Benim anladığım bazı hikmetler olabilir. Çünkü zinet takı süs erkeğe çok yakışmaz. Değil mi şimdi? Şimdi zinet işi evme yuneşşev fil hilyeti ve fil hısami gayru mubin. Çünkü kız çocukları takılar içinde yetiştirilir diyor. Ayet bu. Kız çocuğuna takı alın. Erkekler 4,5 gram kadar Hanefi'de. Şafii'de örfte fazla görünmeyecek kadar. Örfte fazla görünmek ne demek? Adam böyle yumurta kadar takarsan böyle nah falan böyle millete. Bu tabii şey. Ama örfte bakan yani bu aşırı değil diye şey yapıyorsa Şafii'de o kurtarıyor. Demek ki belki öyle 10 gram yani 10 gram 15 gramlar falan örfte böyle patlamaz yani. Ama tabii bazısı takıyor acayip kocaman şey. Onu demiyorum. Hanefi'de gram 4,5 kadar. 4,5-5. Evlilik yüzüğü, alyans diyorsun, bilmem ne diyorsun. Ancak neden olabilir? Gümüşten olabilir. Altın haram. Bakır haram. Demir haram. Ha, demir zaten cehennem ehlinin takısıdır buyurdu, attı sallallahu aleyhi ve sellem. Diğer kıymetli madenler var. Ne diyorsunuz işte? Platin. Haram. He? Yakut taş. Madenden bahsediyoruz. Taşlar helal. Zümrüt, yakut, safir, akik bunlar taş. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yüzüğünün taşı, yakuttan hadis-i şerifte de rivayeti var. Madeni konuşuyoruz. Şimdi bunların gümüş dışında erkeğe hepsi haram. Altın zaten haram. Ama öbürlerini neye aldanıyor millet? Altın değil diye aldanıyor. Ama gümüşü de, gümüşten yüzüğün dışında ne diyorsunuz? Kolye haram, caiz değil. Bileklik, şu bu. Bir tek yüzüğe müsaade var. Erkek yüzüğün dışında takı takamaz. Caiz değil. Gümüş saat. Yok, metal saatler kullanma eşyasıdır. Takı için yapmıyorsun onu. Onlara cevaz var. Ama saat altından veya gümüştense caiz değil. Ya metal şu bu, onu takıyorsun. Bu caiz. Bunu da bu da size sakın bak, bir de bakıyorum erkek adamlar buradan bir kolye sarkıyor, buradan bir bileklik. Ya caiz değil. Yapmayın bunları. Yüzük dışında caiz değil. Erkek takı erkeği bozar.
Evet men yuneşşe'u fil hilyeti. Ayette ne diyor? Takılar içinde yetiştirilen kız çocuğu diyor. Kıza takın takıştırın abi. Efendim, paranız kadar altın. Değil mi? Gümüş. Kadına altında da gümüşte de gram şeyi yok. Fakat bu emitasyon diyorlar. Yani taklit. Başka madenlerden altın gümüş emitasyon. Bu kadınlara da caiz değildir. Müşteri mi diyorsun? Ne diyorsun işte? Kadınlara da caiz değildir. Yani altınla gümüş üzerinde. Ama kadına gram limiti yok. Neresine takarsa taksın. Yani kolye de yaparsın, bilezik de yapar, hal hal da yapar. Yeter ki kocasına göstersin. Namahreme göstermesi caiz değil. Ve lâ yubdîne zînetehunne, zinetlerini göstermesinler. Nur suresinin ayetidir. Geri kalan gram hesabı yok. İstersen tepeden tırnağa kilosu kadar altın içine göm. Ama erkekte böyle. Kadında da altın ve gümüşün dışındakiler takı olaraktan konuşuyoruz. Ama şey, taşlar zaten efendim yüzük taşı gibi şeyler vesaire taşlar caiz.